İlk aracımız iki bin on altı yılında teslim aldık. iki bin on altı yılların yılında teslim aldıktan sonra iki üç aylık bir deneme test süreçleri oldu. Hem güvenlik testleri, işte fren testleri gibi performansa yönelik testlerini tamamladık. Daha sonra iki bin on altı yılının ortalarına doğru, e, bu yerli araçlarımızı hizmetini, hizmete verdik. E, halkımızdan da çok büyük ilgi gördü. Yerli olması hasebiyle, tamamen Türk mühendisleri tarafından üretilmesi hasebiyle çok büyük, e, ilgi oldu ve memnuniyetle karşılandı. E, geçmiş yıllarda biz, e, İtalya'dan da raylı sistem aracı almıştık. İlk yaptığımız ihalede iki bin on, iki bin altı yılında. O zamanki, e, dışarıdan temin ettiğimiz araçların bize maliyeti iki nokta üç milyon euro mertebelerindeydi. E, yerli aracın, e, ihale sonucu oluşmuş maliyeti yaklaşık bir, bir nokta dört milyon euro. E, dolayısıyla yaklaşık bir dokuz yüz bin euroluk bir, e, avantaj elde etmiş olduk. otuz araca bu, e, topladığımız zaman, otuz araçlık bir, e, filo için bunu rakamı topladığımız zaman yirmi yedi milyon euro mertebesinde bir ülkemize bir kazanç oldu. Dövizimiz yurt dışına çıkmamış oldu. T L bazında da düşünecek olursak yaklaşık yüz yirmi yedi milyon T L Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin, e, kasasında kalmış oldu. Farklı projelerde bu para kullanma imkanı oldu. Hem araç kapasitesi anlamında, e, koltuk kapasitesi, ya oturan yolcu anlamında diğer araçlardan çok üstünlük, e, gösteriyor. Hem koltuk yerleşimi, e, daha fazla yolcu taşıyabilme, yolcu kapasitesi anlamında da, e, diğer araçlardan, benzeri muadil araçlardan veya bizim filomuzdaki diğer araçlardan çok üstün özelliklere sahip. Aynı zamanda, e, bakım maliyetleri anlamında da daha, e, düşük maliyetli olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Araçlarımız yaklaşık iki yıldır, e, on iki milyon, e, pardon, e, on iki milyon yolcu taşındı. Bu araçlarla, yerli araçlarımızda, e, bir nokta iki milyon kilometrede, e, yolculuk, e, yapıldı.